Peki biraz da Beşiktaş diyelim. Immobile'nin menajerinin İstanbul'a çağrıldığı haberleri var. Serdal Bey forvet konusunda ısrarlı. Bir üçüncülük yarışı, şu an dördüncü Beşiktaş. Buradaki gidişatı nasıl buluyorsunuz? Tabii Beşiktaş ve Trabzonspor'un işi biraz daha zor gibi yeniden kurulum açısından söylüyoruz. Hedef tabii ki şampiyonluk olacak.
Kafayı değiştir, zor değil. Kafayı değiştirirsen daha kolay. Çünkü onlar aynı kafayla gitmeye niyetli, belli rakiplerin. Fener'i, Galatasaray'ın niyeti belli.
Son
Hala Osimhen de zorluyorsa Galatasaray kendi şansını, belli ki hocası da diyor zaten dördüncü şampiyonluk, yirmi altı hedefim. Onun için parayla yapmaya çalışıyorlar işlerini. Fener de ona aynı şekilde karşılık verecek. Dolayısıyla Beşiktaş kafayı değiştirse fark yaratacak. Trabzonspor da öyle.
ama bu sabır dediğiniz konuyu ne Trabzonspor taraftarı, ama dışarıda da bir kalabalık var Kaya abi. Mesela Fenerbahçe taraftarı geçen hafta Eyüpspor
Ya sen şimdi ama her sene başında ben şampiyon olacağım, ben şöyle yapacağım, ben böyle yapacağım, öyle bir kadro kuracağım dersen e dışarıdaki insan da der ki zaten e, adam haklı, benim başkan böyle konuşuyor.
ama olmak isteyecekler
Halbuki benim gibi konuşan başkan olsa aldatmıyorum kardeşim kimseyi.
der.
Bu acı reçeteyi beraber çekeceğiz.
Yani şey mi diyorsun?
Benden öncekiler yaptı yanlışları, ben bunu düzeltmeye çalışacağım, bana vakit verin.
Dortmund gibi
Önümüzdeki sene mesela Beşiktaş dört tane, beş tane. Dediğim gibi beş tane, beş tane no name ama sahada bakıyorsun ki bu futbolcu her şeyiyle futbolcu.
gerekiyor, gerekiyor.
Mücadelesi, azmi, karakteri, profesyonelliği, arkadaşlar, yardımlaşma dediğin zaman beş tane böyle adam almış. Bir tane sağlam kaleci almış, iyi bir santrfor almış falan. Bakıyorsun her maç üstüne koyarak gidecek zaten. Bunu göreceğiz. Bu ışığı bana verirsen ben beklerim. Ama bu iş sen ben böyle ifade vereceksin. Diyeceksin ki bekleyin. E sonra immobileler almaya devam edersen olmaz abi o. Immobile hiçbir yere gidemez kardeşim. Sabaha kadar menajerini çağırın. Bu maaşla nereye gidecek bu adam ya? Bu adam futbolu bırakacak. Bunu da yaz bu kenara bizden sonra. Immobile on milyon maaşı nereden alacak abi? on milyon maaş bugün alan dünyada kaç tane santrfor var ya? Lewandowski'nin maaşı kaç para acaba? on milyon kemiksiz yerine Lewandowski ama Immobile nereye gidecek ya? Hadi Lewandowski'yi bıraktım ya. Şey kaç para alır? Rafinha. on milyon eline kemiksiz alamaz abi. yirmi milyon demek. Anlatıyorum defalarca, yüzlerce örnek verdim isim isim. Hiçbir yere gidemez. Ha şöyle gider. Bir yerden iki milyon alır, bir milyon alır.
Gitmeyeceğim demiş abi.
Geriye kalan dokuzu sen verirsin gider. Yani ben sana söyleyeyim mi? Immobile'yi kim getirdiyse e, Allah bildiği gibi yapsın diyorum onu ya.
Ya bak, böyle bir rakam yok. Rafa Silva nereden alacak abi bu parayı? Nereden alacak? on milyon imza parası, altı mı ne maaşı var.
Yüksek.
üç altının on sekiz, yirmi sekiz desen üçe böl dokuz milyon da onun maaşı eder. Nereden alacaklar? Alamazlar. Yok öyle bir dünya.
Ama Serdal Bey yönetimi de bir umut dağıtmak zorunda. Bir kurulum eşiğinde yeniden ve direkt şampiyonluk yarışına girmek zorunda.
Ya yine girersin.
Girer.
Beşiktaş takımı kaç maç kaybetmiş? sekiz mi? on mu? Kaç maç kaybetmiş?
yedi civarı herhalde.
E Beşiktaş takımı yedi mağlubiyet alır mı abi?
Evinde de var.
Örnek verdim. İçeride kırk bine, kırk bine oynuyorsun.
yedi.
Dışarıda zaten seyircili rakibin üç tane. İyi bir kaleci, iyi altı, iki tane stoper al, bir tane de atan. Doldur beş altı tane de kaliteli yani orta sınıf mesela yedi numaralık falan böyle çok koşan, mücadele eden, pozisyon oyununu bilen oyuncular. Çok ufak bütçelerle, ufak demeyeyim yani bütçenin ufağı olmaz da hani böyle altmışlar, yetmişler, seksen milyon eurolar vermeden.
Evet.
Ya Immobile bir de Beşiktaş'ın başına dert oldu. Oynatsan bir türlü, oynatmasan bir türlü. Şimdi yeni bir santfor aldı, ne yapacaksın? Elinde de var üç tane. Hadi Immobile başına iş oldu senin. Yani e, tabii ki kalacak.
Kalacağım mesajını da vermişti.
Yok başka çaresi. Anlatıyoruz ya, ben bunları ben uydurmuyorum. Bütün dünyayı takip eden üç aşağı beş yukarı.
Peki.
İnternet diye bir hadise var. Orada bütün herkesin maaşları falan açık açık yazıyor. Zaten çoğu halka açık şirket.
Ergin, altı puanlık maç denir ya, öyle bir maç. Direkt e, üçüncü rakibin Samsunspor'la kazananın da evet. Ligi üçüncü bitirme konusunda e, oldukça öne geçeceği bir karşılaşma olacak. E, hedefi yakalayabilecek Beşiktaş en azından üçüncülük hedefini ne düşünüyorsun?
Yani yakalamak zorunda, yakalaması lazım. Çünkü e, yani tamam Galatasaray'la Fenerbahçe karşısında ritmi tutamadın, daha iyi kadrolara vardı kabul de. E, Samsunspor'la da üçüncülük yarışına girdiğin zaman ki o üçüncülük koltuğunu almışken bir daha geri vermeyecektin bunu. Yani e, Galatasaray ve Fenerbahçe ile kıyasla kendini de. Şimdi öyle değil. Beşiktaş'ta bu saatten sonra e, hocanın, oyuncuların, şimdi ligi üçüncü bitirmekle dördüncü bitirmek arasında fark var. Beşinci bitirmek arasında daha farklı fark var. Ligi ne zaman açacaksın? Hangi kupaya gideceksin? Transferi nasıl yapacaksın? Kampını neye göre ayarlayacaksın? Bunların hepsi şey gibi yani kelebek etkisi yapan işler. O yüzden Beşiktaş oyuncusu ve teknik heyeti bu maçın bilincinde sahaya çıkıyor olması lazım. Çünkü yaz dönemi çok kolay geçmeyecek Beşiktaş için. Çok ciddi bir kadroda rotasyon olacak, revizyon olacak. Şimdi Solskjaer'de kalacaksa ki öyle görünüyor.
E, yeni sezonun planlamasını ligi bitirme sıralamasında kendisine en çok yardımcı olan, en çok tuttuğu oyuncular üzerinden de yapacaktır. Yani kalma ve gitme ekseninde belirleyici maçlar aslında bu. Dolayısıyla bu motivasyonla çıkıyor olması lazım Beşiktaş'ın maça. Ee, bir de insanlar artık şöyle dördüncü sezon oldu. Ee, burada bir yılgınlık var Beşiktaşlar'da. Yani önümüzdeki sezonu da etkileyecek bir sezon olduğu için, sonuçlar olduğu için iki hafta e, bu motivasyonla çıkması lazım.
İki takımın da kalan maçlarına baktığımızda yani zaten bu maçtan sonraki maç kalacak. Üçüncülük mücadele Samsunspor'la ekrana da arkadaşlarımız varsa onu versinler, ona da bakalım. Çünkü e, Samsun da yani Avrupa'da iddialı, e, nasıl diyelim, Avrupa'da iddialı derken Avrupa'ya gitme konusunda iddialı. E, küçük monitörü de rica edeyim arkadaşlardan. E, bu anlamda hani altı puanlık derken işte bu hafta sen kazandığında değil mi rakibin e, Trabzonspor bir Karadeniz derbisi, Kayserispor ama son maçta Kayseri'nin durumu zaten netleşecek.
Trabzonspor deplasmanına.
E, Rizespor ve Bodrum, Bodrum düşme hattında ve son haftaya kalma ihtimali var.
Evet. Var, var.
Bu anlamda sanki e,
Alanya bir puan alırsa
Ki bu hafta alırsa bir puan bitiyor iş.
yani takımların durumu bu ve ifade ettiğimiz en az iki üç haftalık bir fark var. Yani sezona baş Galatasaray kupayı kazanmasıyla o üçüncünün durumu da değişti biliyorsunuz. Yolu kısalttı bu anlamda.
Tabii tabii. Tabii tabii. E, o açıdan diyorum yani şu maçları kazanmak, ya hesap kitabı yapacak takımın Beşiktaş değil rakiplerinin olması lazım burada. Yani gerek sahada oynayacağı iki rakibi gerek Samsunspor. Dolayısıyla Beşiktaş e, kendinin farkında olarak bir sezon geçirmedi bu sene. üç dört yılı da böyle geçirmiyor. Hele geçen hocanın bir demecini izledim, okudum. Bunun üzerine bir açıklama yapacaktır illaki. Tam çeviri de doğru olmamış olabilir. Önümüzdeki sene ilk ikiye yaklaşmaya çalışacağız gibi bir demeci var. Yani çok, çok talihsiz bir açıklama.
Şimdi Mourinho dedi ya, Mourinho demedi mi?
Şimdi
Benim kültürümde kaybetmek gayet sıradan.
çevir, çevirme hatası olmuştur yani.
umarım öyledir hocam. Çünkü şöyle e, yani Beşiktaş diyorum ya kendinin farkında olarak oynayacağı bir şey.
Hocam çeviri hatası olmayabilir. Neden diyeceksiniz? Çünkü bakış açısı olarak yani bizim ülkemiz dışında ikincilik de hani başarı olarak kabul edilebiliyor.
Hayır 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 ilk ikiye gireceğiz değil. İlk ikiyi yaklaşma şimdi.
Yaklaşmaya çalışacağız.
Bu olmaz. Çünkü Beşiktaş kötü sezonlar geçirebilir. E, bu sene kazandığı maçlar ortada, derbiler. E, son beş yılda en çok kupa kazanan takım, on yılda baktığın zaman derbilerin lideri, kupaları çok kazanıyor. Yani kötü sezon geçirebilirsiniz. Ama şimdi Beşiktaş'ın hedefi ilk ikiye yaklaşmak diye bakış açısı başka bir şey. Onu doğru dille, doğru şekilde anlatmak başka bir şey. Böyle düşünseniz bile bu coğrafyada bunu söylediğiniz andan itibaren bütün gardını düşürürsünüz ve bu size eksi yazar. Norveç kültürü ve Türkiye kültürü farklıdır. Ama her doğru her yerde öyle düşündüğün gibi pataküte söylenmez. Bu bir iletişim dilidir. Ben hocaya çok saygı duyuyorum. Sistem hocasıdır. Ortamı ve şartları olgunlaştığı zaman Beşiktaş'a gerçekten başarı getirme potansiyeli yüksektir. Ama buranın yarısı sahayı yönetmek kadar sahanın dışını da yönetmektir.
Ergin, son iki üç dakikaya gidiyoruz. Aslında yani biraz benim de e, fikrimin hoca konusunda e, böyle çok az da olsa soru işaretlerinin olduğu kısım biraz böyle uyandırır gibi oldu söylediklerin. Yani hoca ile ilgili.
Ya şöyle ama Beşiktaş'ta ya da işte Trabzonspor'da sorunun teknik direktör olmadığını bize bütün değişimler gösterdi. Beşiktaş şimdi mevcut kadrosu yedi tane teknik direktör yedi ise, üç tane başkan yedi ise dolayısıyla burada teknik direktörler salt problemli değildir. O yüzden sen Beşiktaş ayarlarına uygun, şimdi Beşiktaş'ın kazandığı maçların hepsi kontra atakla büyük takımlara karşı üstüne gelen. E, ligdeki otuz beş maç sana böyle oynanmıyor ki. Senin rakip yarı alanda oynayacak, tamam mı? Topu hücum alanında oynayacak, tribünü ayağa kaldıracak, gol yemekten korkmayacak, risk alacak bir oyun oyunu oynatıyor olman lazım. Kadronu da buna göre kuracaksın. Hocana da diyeceksin ki hocam Beşiktaş budur, sistemi budur. Böyle yola çıkacaksın. Yoksa Kasım ayında yine e, beklentiyi küçük tutarsan, bak Ronaldo gündemi var değil mi Beşiktaş'ta? Konuştuk başkanla, bir espri yaptı işte petrol kuyusu bulduk falan. <laughs> Şimdi mesele Ronaldo'nun gelmesi değil. O da rüya hayal magazini olduğunu herkes biliyor. Ama şimdi hedefi yüksek tuttuğun zaman çıta yukarı çıkar. Avrupa Ligi seneye finali Dolmabahçe'de. Beşiktaş'ın stadında.
Ne kadar güzel bir motivasyon değil mi Türk takımları, özellikle Beşiktaş ve Türk takımları için.
Bu bir hayaldir. Bu tabii bu bir hayaldir. Ee, bak Bilbao bu hayali kurdu, yarı finalde elendi falan. Sen finale çıkamayabilirsin ama hayalini ve hedefini orada tuttuğun zaman bu senin lig motivasyonunu da Avrupa motivasyonunu da tutar. Şimdi Ronaldo hayali de budur. O olmayacak bir hayaldir ama biraz yüksek tutmak lazım.
O zaman şöyle nokta.